Babam öldü. Babam benim yüzümden öldü Aydan. Söyle ben nasıl yaşayayım bu acıyı Aydan, söyle.
Korkut ve Leyla arasındaki karmaşık ilişkiye de bir göz atalım. İkilinin arasındaki bağ, giderek daha karmaşık bir hal alır. Şimdi, Leyla'nın Dağhan'a karşı hisleri açığa çıkar. Ancak Korkut, Leyla'ya gerçeği söylemeye kararlıdır. Leyla'nın babasını Dağhan'ın öldürdüğünü. Leyla'nın bu gerçeği öğrenmesiyle neler olacak? Bu dizinin geleceğini belirleyecek önemli bir dönemeç olabilir. Leyla, Dağhan ile olan ilişkisini sona erdirecek mi? Yoksa Korkut'un tarafına mı geçecek? İşte bu sorular, izleyicilerin heyecanını arttıran önemli detaylar. Hazır olun, çünkü dizimiz bomba gibi bir senaryoyla geri dönüyor. Peki, sizin düşünceleriniz ne? Sizce Korkut, Leyla'ya babasının katilini söyledikten sonra ne yapacak? Bu gerilim dolu hikayenin nereye evrileceğini görmek için sabırsızlanıyoruz. Gece karanlığında, Dağhan, Korkut'un acımasızca öldürülen kardeşi için intikam ateşiyle yanıp tutuşuyor. Misilleme için sabırsızlanırken, hiç beklemediği bir şey olur, Dağhan'ın kardeşi olarak düşündüğü kişi, birdenbire babasıyla karşılaşır. Bu beklenmedik buluşma, onu derinden şaşırtır. Olaylar bununla da sınırlı kalmaz. Artık Dağhan'ı tutmak, babasının gölgesinde zorlaşır. Babasının son bölümdeki konuşması, sanki veda etmekteymiş gibi bir hava yaratır. Acaba ölecek mi? Bu soru da izleyicilerin kafasında dönüp durur. Bazılarına göre, dizinin daha fazla reyting ve aksiyon kazanması için babanın ölmesi gereklidir.